Gözaltı, işkence ve bir bütün yaşanan saldırılar tırmanmıştır. En demokratik taleplerin dile getirilmesi dahi yasaklanmıştır. Hak arama mücadelesine yönelen, baskıya göğüs geren, örgütlü biçimde tüm bu saldırılara karşı koyan kim olursa baskı, gözaltı, işkence ve yasakların hedefi oluyor. Mitinglerde, basın açıklamalarında, emekçi mahallelerde taşıdığımız flamaları yasaklayarak bizi tecrit etmeye çalışıyorlar. Bir kez daha söyleyelim ki bu türden baskı ve saldırılarına karşı flamalarımız Kaypakkaya'yı bayraklaştırmaya devam edeceğiz. 21 Mart Nevruz günü Gülsuyu Mahallesi'nde kahvehanede oturan partizan okurlarına yönelik polis saldırısı olmuş ve 3 partizan okuru ters kelepçelenerek zırhlı araçlarla kaçırılmıştır. Okurlarımız yere yatırılmış, kahvehane içinde işkence, küfür ve hakaretlere maruz kalmıştır. Mahalle halkı polisin saldırısına tepki göstererek kahvehanenin önünde partizan okurlarını sahiplenmiştir. Mahalle halkı yaşanan saldırı ve işkencenin tanığıdır. Yaşanan bu saldırı anında görüntü alan Yeni Demokrasi Gazetesi muhabiri Tuğba Apaydın da polis tarafından saldırıya uğramış, telefonu zorla alınmıştır. İbrahim Kaypakkaya'nın kitleler tarafından bilinmesini istemeyenler, onun fotoğrafından dahi korkanlar iyi bilsinler ki o saklanmaya çalışan bir meşaledir ve yanmaya devam edecektir. Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz. Kaypakkaya'yı savunmak suç değil, onurdur. Partizan.
Biri de işte Nevroz kutlamaları kapsamında gittiğim Gülsuyu Mahallesi'nde bu durumu yaşadım. Bu esnada polisler partizan okurlarına saldırmaya başladılar. Bu duruma karşı ben de tepki gösterdim. Tepki gösterdiğim andan itibaren kadın polisler tarafından alıkonuldum. Polisler bu sefer bana saldırarak elimdeki telefonu gasp ettiler.
Polislerin o kahvehaneye saldırmalarının sebebi hani bu sömürü talan düzenine karşı çıkan iki veya daha fazla fikrin bir araya gelmemesini sağlamak amacıyla yapıldığını düşünüyorum. Diğer arkadaşlarına kaş göz işareti yaparak birden gözaltı diye bağırdı. Beni yerlerde sürükleyerek zırhlı araca bindirdiler. Seni burada görürsem bacaklarını kırarım, öldürürüm gibisinden şeyler söyledi.